Evet, herkese güzel bir günden merhaba. Ee, bu süre e, başkalarını bilmem için, bilmem ama benim için e, iyi oldu. E, kendime izin verdim. E, suskun kalma izni, hiçbir şey yapmadan durma izni verdim ve e, çok iyi oldu gerçekten. Bazen insan bunu yapmalı. E, yangından sonra e, ormanlarımızdaki çığlıklardan sonra e, bir suskunluk, e, bir e, konuşmanın anlamsızlığı zaten yüreğime çöreklenmişti. E, Türkiye toplumu e, gündem sıkıntısı çekmek bir tarafa, gündemlerin yetiştirilemediği bir toplum. Böyle bir coğrafyada yaşıyoruz. E, fakat sizleri bilmem ama e, bu son dönem bana e, fazla ağır geldi. E, fazla ağır geldi. Hani İbrahim'in ateşine e, su taşıyan e, karınca olmak hayatımın en önemli amaçlarından biri, biriydi. Hala öyle. E, fakat e, ne derece böyle bir karınca olduğum tartışılma götürse de, tartışılsa da e, karınca dur dedi, dur bir dakika dedi, bir dakika, nereye, ne taşınıyor, ne yapılıyor, biraz dur. E, durdum. E, kendimi böyle şiir e, kampına aldım, şiir okudum. E, şiir okudum, çok iyi geldi. E, böyle şiire maruz bırakınca kendimi, böyle e, şiirimsiler falan çıktı arada. Hoşuma gitti. E, ben şiiri çok severim. E, zaman zaman e, şiirin kendisiyim deme hadsizliğinde de bulunurum. E, evet, bunda özgürüm. E, şiir üzerine hiç konuşmasam da şiire kendimi maruz bırakıyorum. E, çok iyi geldi. E, bu kadar hırpalayıcı gündemin içerisinde e, şimdi şiirden söz açmışken hırpalayıcı gündemlerin aralamak istemiyorum. O rögar kapağını e, açıp da böyle e, böyle bir e, havayı bozmak istemiyorum. E, hani e, Türkiye toplumu nere, şiir okuma nere diyebilirsiniz. E, fakat nefes alabilmek için herhalde e, temizlenmek diyemeyeceğim ama biraz soluk alabilmek için böyle bir şeye ihtiyaç hissediyor insan.
Bugün inşallah partiler üstü, toplumlar üstü bir insan olan, ülkemizde de H D P milletvekili olarak insan hakları savunuculuğunu devam ettirmekte olan Ömer Faruk hocamız İzmir'e geliyor. Onunla beraber olacağız inşallah. Onunla beraberliğimizin sonunda da sanırım şu havadan daha fazla çıkılmış, daha farklı gündemleri konuşacağım bir video hazırlayacağım. Fakat sabahın bu erken saatinde şöyle bir sızmak istedim, tebessüm etmek istedim. Herkese yeniden merhaba demek istedim. Evet, güzel günlere yeniden merhaba. İbrahim'i ateşe taşımaya, yeniden başlamaya diyorum.